Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Sağlığınız, saatiniz yerinde. Bizlere de soracak olursanız canlar, biz akşam yemeğine giriştik. Şöyle dün akşam kayısı ıslat dedim arkadaşlar. Canım istedi dün Ali halanın orada. Eve gelince ben de ıslattım. Şöyle suyunu nem görüyorsunuz ne kadar duru ve berrak. Bunun yanında ne gider? Erişte gider arkadaşlar. Şimdi erişte pişireceğim. Şöyle tripodumu şuraya ayarlayayım. Hem yemeğimi pişireyim hem sohbetimizi yapalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi eriştemi de kavurdum. Fırında da tepsi yemeğimiz var. Onunla bununla turşuyla hoşafıyla içelim. Çayını niye içmiyorsun ya? Suyumuzu da şöyle koydum arkadaşlar. Suyumuz da kaynasın. Bunu da atalım. Şöyle canlar görmüş olduğunuz gibi eriştemizde nar gibi kızarttım. Sobada kavurmadım arkadaşlar. Fırında kavurdum. İyi kavruluyor bunda. Carı kavruluyor. El emeği, göz nuru eriştemiz. Süt pişirdim arkadaşlar sabahında. Vallahi yoğurt mu çalayım, içeyim mi onu da bilemedim. Yine ıcığını yoğurt çalayım, ıcığını da kendime içmeye ayırayım. İki tabak hoşaf koysam yeter. Zaten çocuklar içmiyor. Ramazan içerse beraber içerik. Turşu çıkarayım biraz da. Sizler ne yaptınız, nasılsınız değerli takipçilerim? Vallahi bizlere soracak olursanız biz de günlük böyle ev, bark, yemek, bulaşık. Bir yandan bulaşık çıkarıyorum, bir yandan yerleştiriyorum. Kış günü hep evde olduklarından yeniliyor, içiliyor. Hep böyle.
Misafirlikteydim. 5'te geldim arkadaşlar. Baş sağlığına gittiydim Miram ablaya. Evvel gün mü? Ondan önceki gün de kızına gittim. Kaynatası öldüydü. Gidemedim. Hem akraba hem tanıdık hem birbirimize gelirik giderek. Orada yedik içtik derken akşam oldu. Zaten gittiğimde 2'ye geliyordu. Geç gittim. Gelince de ne pişireyim ne pişireyim. Erişte geldi aklıma. Hoşavuna neyim içsinler. Azıcık da fırında yemeğimiz var dünden kalma. Onunla beraber yerler. Hayat böyle. Bir gün orada, bir gün burada, bir gün şurada. Gezecek, tozacak, gelecek, yemek pişirecek. Evet değerli takipçilerim, suyumuz şöyle kaynadı. Ben bir eriştemi salayım. Bu canı pişer. Elmayı ne yapacağım? Aynı süt gibi köpürüyor. Şöyle süt gibi köpürdü vallahi. <laughs> İçerine hoşaf koy mu sana da? Bu da yazınki kuruttuğumuz kayısılar arkadaşlar. Organik. Şuradan turşu ne?
Şöyle iki tabakta yemeğimiz oldu arkadaşlar. Bunlar yıkansın. Boş boşuna yer kaplamasın biliyor musunuz? Koca masada iki tane sini olur. Eriştemiz de güzelce pişti vallahi. Şöyle bakayım bir. Pişmişse indireyim. Bunu fazla kaynattın arkadaşlar hamur olur. Evet pişmiş. Şöyle de dünden kalma iki tabak yemeğimiz var. Ben bir hemen bir yağ tavası çıkarayım. Duran. <laughs> Ne heykel gibi duruyor. Şu şeyi çıkar çekeyim mi tabağa? Siniyi. Siniyi çekeyim de aman tencereye yağı bir koy. Şuraya getir. Yavaş.
Çarpma da.
Yok oğlum o kadar da şey değilim.
Birbirimizi yakarık vallahi. Ne yapayım ben?
Erişte var. Şu yemekleri götür de masamıza koy. Haydi. Şu bazlamalarımızı da götürün gidin.
Sen nereye gittin? Odadan koşarak çıktı.
Kuşların yanına.
Başka ne var?
Sıcağıyla şu bir erisin. Başka ne mi var? Nasıl başka ne var?
Gidecek başka ne var diye.
Bir şey yok. Hepsi içeride. Ha, şuradan bir kaşık daha al, kaşık götür git. Kaşığın birini kullanayım ben. Haydi. Bunu pekmezle de yiyorlar arkadaşlar. Öyle de çok lezzetli oluyor. Da bizim evdekiler sade seviyor.
Kapıyı ört de televizyonun sesi gelmez. Acıktın mı?
Yok, acıkmadım ben.
İlaçlarını yuttun mu?
Hı hı.
Akşam Duran'ı da hastaneden getirdik. Serum taktılar, inne vurdular. İnne vurmadılar ya, serum taktılar, hap yazdılar.
Evet.
Bu da üşütmüş.
Yemekten sonra yuttum da.
Geçti mi acık boğazının ağrısı?
Hı hı.
Olduğu gibi enfeksiyon kapıyor boğazı hemen canes. Bu da sıcak suyuyla kabarsın arkadaşlar da biraz sonra yemekten sonra hepsini bir yıkarım. Yağımız yansın. Ne düşünüyorsun?
Hı?
Ne düşünüyorsun? Karadeniz'de gemiler mi battı?
Hiç.
Ne bileyim, daldın da. Bazlamamız da bitti. Şuradan abini çağır da gelsin de karnını doyursun. Kuşları kapat da gel de yemeğini yedi.
Hayır.
Evet.
Kuşları kapat da yemeğini ye haydi. Abi
Yazın bol bol kesersen kışın da rahat rahat yiyin arkadaşlar. Erişte ben ince keserim erişteyi, makinede keserim. Elde kesmem. Kurutup da yapmam yani, böyle daha iyi oluyor. Yani biz böyle daha çok seviyoruz.
Al.
Ne?
Dur şöyle resmini çekeyim de. Hı, götür git. Bir yemek pişirdik. Her yer bulaşık oldu. Az bir şey de tencerede kaldı arkadaşlar. Gitmezse geri kalan da öyle dökelik. Bir bulaşık tabi burada var 3 tane. 3 tane orada. Aman hep bulaşık. Şöyle aynı hava yaz günü bir geçiyor gidiyor. Yağmur yok, yağış yok. Ölümler çoğaldı, yangınlar çoğaldı, depremler çoğaldı. Vallahi arkadaşlar yine nasıl bir dünyada onu da bilemedim. Bugün de yemeğimiz böyle arkadaşlar. Buyurun gelin. Hep beraber yiyelim, içelim. Allah nasip ederse buyurun gelin. Bu arada herkeslere hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun inşallah. Şahin. Burası da bizim mutfak tarafının dış tarafı canlar. Hem aşağıda var tuvaletimiz hem yukarıda var. Gel gayrı. Bitirdin mi güvercin işini? Ramazan televizyonun sesini açık kız hele. Şöyle canlar. Yemeğimiz de bu. Hoşafımız. Dünden kalma yemeğimiz. Azıcık da yan tarafta dışarı kapıda çekim yapayım. Tabii. Yes sir. Ama bu yanını pek kullanmam arkadaşlar. Ben genellikle mutfak bölümünü kullandığım için bu yanına bir gelen giden olduğunda kapıyı açmaya çıkarım. Dükkana gidersem oraya giderken kullanırız. Yani burası kesinlikle normalde kullanmıyoruz. Mutfak tarafını daha çok kullanıyoruz. Hava bulutlu. Şöyle.
Yağmur mu yağacak, ne olacak? Yağmur atıyor sanki. Keşke bir yağmur yağsa, arkasına bir şöyle kar yağsa. Nasıl iyi olur vallahi. Ya Hatice annem gitti, Halil emmim gitti. Lambaları söndü kaldı. Kaç gündür, 7-8 gündür yoklar. İnsanoğlunun ne olacağı hiçbir zaman belli değil. Bir anda yıkılıveriyorsun pat diye. Vallahi bir de bakmışsın gözünü hastanede açıyorsun. Hayatın ne zaman ne getireceğini hiçbir zaman bilmiyor. Ölümler anlık, yıkılmalar anlık, hastaneye gitmek çok anlık. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkeslere hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Rabbime emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkeslere hayırlı akşamlar.